Oo, oo beyler bu ne? Oo. Oo, bu ne? Gel bakayım gel. Oo, yine bir şey yakaladık, iri bir şey. Şöyle tasmaladım birkaç defa. Azıcık sıkayım. Kaçırmak da istemiyorum. Takım çok ince arkadaşlar. Yani bu incecik takımla ben böyle bu balıkları nasıl alıyorum maşallah. Elhamdülillah. Bu ne böyle şimdi ya? Of, çok büyük bir çupra. Allah'ım. Allah'ım çok büyük bir çupra. Çok büyük çupra arkadaşlar. Şöyle sola bana doğru dönüyorum. Bak ben dönüyorum, o dönüyor. Arkadaş sen niye dönüyorsun? Gitme gitme gel. Gel kurtulma ne olursun gel. Oha bu ne? Bu ölmeyi unutmuş lan. Bunun bu kadar büyük. Geçen sefer tuttum. 41 santim, bu ondan büyük sanki ama bilmiyorum suyun içinde mi öyle duruyor? Yok aynı. Aynı aynı. Maşallah maşallah. Gel bakayım. Gel şöyle bir suyun üstüne çık. Çık şöyle. Oh be. Ulan bu ne? 2 kilo. Oo, bu daha büyükmüş. Bu dev gibi. Arkadaşlar. <laughs> Çok büyük lan. Ananı satayım. Rekordan rekora koşuyorum ha. Vallahi billahi elhamdülillah. Dünden beri rekordan rekora koşuyorum. En büyük zarganayı yakaladım. Bence Türkiye'de benim yakaladığım büyüklükte bir zargana yakalayan var mı? Hiç daha akşam videoya baktım, araştırdım, yok. Şimdi de ne yaptık? Kanodan dev gibi bir çupra aldık. Çupra alan olmuştur gerçi de. Ama zarganayı, o kadar büyük bir zargana alan ben görmedim daha. Görmedim arkadaşlar. Duymadım da, görmedim de, bilmiyorum da.
Dur dur dur, bu ne kadar büyük bu. Bunun elim bunun ağzına girerse parmağı marmağı koparır gider bu. Bakın neyle aldım arkadaşlar. Şu küçük kınankla aldım işte. Yanı şeffaf, üst ve altı yeşil, siyah kafa. Gagası var, yok kadar gagası var. Küçük bir gagası var. Bu koca devi aldım maşallah. Sarı kafa. Maşallah maşallah. Kayıttayız inşallah bakın. İyi kayıttayız. Evet arkadaşlar. Şöyle bir karış, iki karış. <laughs> Allah oltası sudan herkese rast gelsin. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Daha ileri sizlere nasip olsun. Çok güzel bir çuprayı aldık. Ama orada balık olacağını tahmin etmiştim. Meralarım çok iyi. Şimdi yavaşça aynı yere dönüp tekrar tutacağım. Tekrar görüşürüz.